Seni konuşamıyoruz lan. <laughs> Vallahi o duruma geldik.
Ya o kız sana onu niye atar ki?
Dayı biz bir ateş...
Bir şey yok konuşmada ya.
Bak hele bir ateşkes yapalım mı? Harbi ciddiyle. Harbi bak bak. Herkesin içinde bir ateşkes yapalım.
Allah Muhammed aşkına. Delikanlı gibi bu kadar insan içinde namus sözü verelim, bırakalım.
Ciddi mi söylüyor? Ama bak Muhammed'e saldırdığım an demeyeceksin mesaj ver falan.
Sesimi bile çıkarmayacağım. Söz veriyorum.
Tamam dayı, bundan sonra yok. Harbi yok.
Namus sözü, delikanlı gibi söz ver.
Vallahi yok. Gerçekten.
Yok, söz ver.
Kanka gerçekten dediğim anda benim için biter. Beni bilen biliyor kanka. Vallahi biliyor.
Abi o kızı bulamıyorum ya. Can, o kızın ismini söyle, mesajı görüp açmak.
Kemal ne gönderiyorsun baba? Bu ne ya? Kemal Acı.
Ya baksana ya.
Evet Nur, var mı bitti?
Bak bak.
Görüşürüz.
Görüşürüz Nur.
Hadi bay bay.
Bak bak, görüntülü arıyorlar, cevap veremiyorum bak. Görüntülü arıyorlar, cevap veremiyorum bak. Arıyorlar dayı, durduk yere kendi kendine görüntülü arıyorlar. Bu oyun mu şimdi?
Yok oyun değil.
Abi o kız kimdi ya? O kızı engellemek istiyorum. Allah Muhammed aşkına.
Hoş geldiniz.
Vallahi kafayı yiyeceğim artık ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ya.
Selamlar. Lan niye kafayı yiyorsun sen beni görünce la?
Hatice abla vallahi 2-3 gündür psikolojim bozuk ya. Seninle sonra atalım PK.
Ne? Yo vallahi sonra diyorsun gelmiyor. PK atalım.
Üf, o kızı bulamıyorum.
Emre hoş geldin.
O kızı bulamıyorum.
Hatice abla vallahi durum ciddi diyorum ya.
Ya ne ciddisi var? Bir PK atana da çözecek mi sen bunu?
Vallahi durum ciddi Hatice abla. 2 gündür bacağım şey sakat ya. Hastaneye gideceğim şimdi.
Oğlum o kız.
Oy senin o bacağına kurban. Oy oy oy.
Hayır Hatice abla şimdi bak arabayı süreceğim, süremiyorum, sen beni tutuyorsun.
Git aman ne yapayım? Git. Ben de
Ne oluyor baba ya? Sınav mı bu ya? Sınav mı bu ya?
Aa!
Sınav mı?
Buldum lan kızı.
Ağlıyorum.
Amına. Fake hesap.
İyi hadi bari ne yapayım?
Can.
Yok değil oğlum, gerçek o kız ya. Gerçek o kız ya.
Kur'an çarpsın fake. Fake.
Gerçek baba, ben kızla konuştum ya. Sen adam mı benim adam mı? Tamam ben söylüyorum.
Bak.
Benim adam o, benim adam.
Bak. Senin adamın mı? Burada oğlum bak yazdı yazdı, cevap vermedim
Evet kız.
Bulamıyorum.
bilmem. Verdiğim cevaplar da belli zaten. Bir şey bulamazsın benden.
<laughs> Kızlar reddediyor ama.
Ya oğlum siz nasıl insanlarsınız ya?
Atın lan hem konuşak hem atakla.
Güvene de yazdı, güvene de yazdı, güvene de. Güvene de gönderdim ona.
Ya Can, bunu anladım ben zaten ya. Bunu anladım ya.
<laughs> Kanka güven numarasını vermiş. Ne olur gel yanıma diyor. Allah çarpsın.
Sen ciddi misin ya?
Yemin ederim almış çok.
Bu kıza, buna yani bu hesaba.
Güven ne diyor biliyor musun? Ne olur evime gel diyor. Numarasını atmış. Ne olur takılalım diyor.
Peki benim mesajları gördün mü? Okudun mu?
Abi telefon tutamıyorum.
Benimkileri okudun mu Can?
Ana.
Okudum dayı.
Bende bir şey var mı?
Yok düşmedin düşmedin. Tam düşmedin. Tam düşseydin sıkacaktım. Tam düşmedin, sen kurtuldun.
Eşek miyim oğlum ben? Yapmayın oğlum, midem bulanıyor artık.
Çok kötüyüm. Beni şu an salman lazım.
Yok lan yok zaten bir yapmış.
Geçmiş olsun. Ben de bugün hastaneden geldim biliyor musun? O kadar hastaydım ki öleceğim, canı göremeyeceğim diye üzüldüydüm. Emre'yi, canı.
Nasıl ya?
Vallahi hastaydım.
Yani
Nefesim tıkandı, öleceğim.
Oo!
Sabahın 8'inden beri hastanedeydim.
Can! Attı lan. Attı. Senin şu an gösterdiğin kişi bana güvenin konuşmalarını attı.
evet.
Oo! Yaz konum atayım falan diyor. Taksiyi de hallederim.
Konum atayım diyor. He, evine gel taksi gönderim diyor.
Abi bu adam hallediyor o zaman ya.
Bir
Kanka bu adam kırık baba ya. Ben bir daha görüşmeyeceğim. Vallahi kırık. Emre sen de alma PK'ya dayı.
Engel.
Harbi kırık.
Bak ne yazıyor bak bana şu an bu hesap ne diyor? Rüt Amparator diyor. Engelleme beni diyor bak. Engelleyeceğim lan seni. Yürü git. Ben biliyordum.
Kanka kız ama o gerçekten kız.
Ben biliyordum ama fake olduğunu. Vallahi biliyordum. Ben tamam güzel bir profili eklemek istedim Can.
Kız ama kız o. Fake değil ya. He.
Kızın hesabı güzel yani hesabı ekledim ama biliyordum bir şey olduğunu biliyordum.
Evet. Hatice abla genç sohbetler ediyoruz. Neyi dinliyorsun Allah için?
Yani
Adamım var, ben de gencim, ne oldu, ben yaşlı mıyım?
Hatice abla ne olur izin verir misin?
17,5 yaşındayım.
abi
Ciddiyim Hatice abla bak. Harbiden bizi şey yaptın ya. Gözünü seveyim ya.
Niye lan, ne yaptım ben sana la?
tamam lan tamam engellemiyorum.
Vallahi gideceğim abla.
Tamam engellemiyorum.
Tamam tamam hadi git la git la. Bir PK'yı çok gören evladı ben ne yapayım la? Evlat işte.
Beyler Instagram'a bakamam şu an. Hatice teyzem bu arada nasılsın, iyi misin?
Hep dejavu oldum artık. Hep aynı şeyler ya. Hep aynı şey.
İşte bugün hastaydım, hastanedeydim sabah 8'den beri.
Hatice teyzem bak çok yoruyorsun. 15 saat yayın yapıyorsun. Kurban olayım yapma. 15 saat yayın yapıyorsun ya.
E,
O sırada ben
Ahu.
Kapat, dinlen, uzan.
kimden mi?
Evet Hatice teyzem vallahi
Yok la yok.
Canım bir
bak.
Ben iki saat yapıyorum, 3 saat fazla yok.
arkadaşımı alacağım. Sonra arayayım seni.
tamam ben görüşürüz.
Evet Ahu
Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz.
Bye.
kendine iyi bak.
Ben çok yapmıyorum Emre. Ben kapatıyorum hele bir haftadır 10 gündür hiç o kadar çok açıyorum kapatıyorum, hastayım.
Hatice teyzem çok yoruyorsun kendini. Ya Can midemi bulandırdı dayı. Ne olursun yapmayalım artık bir şey kendimize ya.
Tamam.
Teyze burada ne işin var? Saat kaç olmuş? Uyusana abla ya.
Işığını kapat, ışığını. Edepsiz herif. Birini kapat. Aydınlık.
Ya Hatice teyze Can'ın kardeşi bu arada.
Ha, benim gibi ol. Bak benimki kısık. Seninki de kısık olsun.
Esra mı?
Ha.
Evet Can'ın kardeşi bu arada. Tanış.
Ha, tanıştığımıza memnun oldum canım kardeşi.
Merhaba teyze, merhaba. Merhaba.
Benziyorlar mı Hatice teyzem bak?
Nasılsın?
Ya Emre boş boş konuşma ya.
Yok ya,
Benziyorlar mı bak?
Yok öyle bir şey Hatice abla yok.
arkadaş diye baktım Instagram'da ben.
Hatice abla öyle bir şey yok ya. Yalan yani. Kardeşim yok benim.
Evet.
Ya
Tutuşa bak, tutuşa bak. Aynı bak, tutuşa bak.
Mustafa ben seni Mustafa ben seni takip aldım. Sen de beni al ablacığım.
Hatice teyze, ben de seni takip alıyorum. Yanlış anlaşılmasın.
Beni al beni.
Can'ı bulamadığın zaman Mustafa'yı al. Heh.
Heh, tamam.
Aynen. Bana istek atma. Mustafa'ya at hep. Bak Mustafa'ya iyi bak.
Hah. Yok la ben sana da atmıyorum.
Gördün mü?
Niye bugün bir attım la özledim de la.
Bana atma atma. Onu at bak. Aynısı yüzümüz aynı bak. Görüyor musun?
Can, yavru Canbequit.
O da buradaydı.
Yavru Can.
Ha, onu atacağım. Bana atmayacaksın.
Ben rolü koyarım. Sen canım ben derim. Hallolur yani.
Bana sakın atma bak. Sakın atma bana istek. Sakın.
Yok la istek mi atıyorum? Bir bugün attım bir. Ben hiç atmam ki.
Tamam atma bana istek. Mustafa'ya at bak. Mustafa'yı iyi ezberle.
Tamam.
Ya.
Mustafa ile yaparım bundan sonra.
Tamam.
Sen de beni özle.
Ha beni çıkar. Engelleyemiyoruz da seni. Vallahi var ya. Hadi bir PK atak ya.
Kimi beni mi engelliyor?
Geçen engelledik, Instagram'dan yazmışsın ya.
Üf, tabii engelleme. Koskoca anneni nasıl engellersin sen?
Kitabı nereden buldu?
Oğlum Hatice teyzeyi versene bana ya.
Hey ya. Dur ya bir dakika atacağız.
Hatice teyze. Bir ikiniz beraber olsanıza ya Allah Muhammed aşkına.
Yok. Hadi. Hadi. Hadi hepsindeki
Ya ben bu adamla da olmak istemiyorum. Emre sen benimle gel ya.
Can var ya yemin ediyorum çok nazlısın.
Baba bu ne Allah'ını seversen bu ne ya?
o sizinle de gençlerle de ne güzel sohbet oluyor be.
Değil mi? Değil mi teyze? Değil mi?
Ya abla ne sohbet ediyorsun ki bize? Gözünü seveyim ya. Ne ediyorsun abla?
Ne diyor işte atacağımızı atıyor, tutacağımızı tutuyor.
Evet eldiven geldi beyler. Eldivene tıkla gönder. Eldivene tıkla gönder.
Anam anam anam.
Ne oluyor bu eldiven abi böyle?
Ya bilmiyorum kardeşim, hediye işte ya. Göndersin.
Yere mere koysunlar eldivenle kardeşim ya.
Eldivene tıklayacak gönderecek. Ya sus sen de lan kardeşim diyorum sana, boş boş hemen yanaşma. Alıştırıyor bizi ya.
<laughs> Hadi gençler biz de
Mustafa'ya bak nasıl
Emre.
isterik.
mutlu oluyor, nasıl seviniyor.
Hadi hoş geldin.
Emre.
Reddetti beni ya.
Aslan gelecek.
Ne Can?
Bak burada mikserlik yapma, tamam mı? Senin bak 2-3 tane hareketini yakaladı herkes.
Tamam.
Eyvallah satılık.
Ne gibi?
Mikserlik yapma baba. Lakabın miksere çıktı senin bak.
Hadi böyle daha geliyor.
Tamam.
Azmandı ne oldu? Azmandı.
Azman da var. Azman da var. Azmansın.
Azmanı tercih ederim ama. Azmanı tercih ederim.
Azman Emre seni.
Çünkü gerçekten azman oldum yani.
Annem böyle aldı.
Gerçekten sayende azman oldum. Sağ ol.
Ay yiyeceğim ya. Şu kafamı direksiyona vuracağım. Bu çocuk nasıl benzeyebilir bana ya? Bu ne ya?
Arkadaşlar bu arada ciddi anlamda yani her gün
Berra yazdı abi sen sandı istek mistek attı kabul etmedim ya herhangi bir şey.
O videoyu sil sil.
evime farklı kadınlar gelebilir bu arada.
Bak ailemizi dolandırdı. Tefeciden borç aldı.
Erkeğe yakıştı hadi.
Amerika'ya gitti diyor.
Yalan mı?
Sil o videoyu. Millet gerçek zannediyor ya.
Zaten güvenlik spam attırmış videoma kaldırıldı dolu videom be.
Hangisi tokat vurdun mu güvenliğe? Tokat attı mı video mu?
Harbi ya 2 milyon izlenmişti ya.
Tamam kardeşim benim o videoyu siler misin şeyi?
Ama ayarlayacağız ya ayarlayacağız.
Sil onu ya. Ya diyor ki ailemizi dolandırdı.
Tamam halledeceğiz.
Tefeciden borç aldı. Kaçtı diyor Amerika'ya. Millet gerçek zannediyor.
Ya öyle olmadı mı ama öyle olmadı mı? Öyle olmadı mı?
Bak Mustafa burada şaka olduğunu söyle, millet şey anlıyor, yanlış anlıyor.
Tamam.
Hepiniz aynı boksunuz demiş. Pelin niye izliyorsun o zaman?
Tamam ifşa etmeyeceğim ya ifşa etmeyeceğim.
Abla bu yeni kuşak kadınları ne olacak? Z kuşağı
Evet.
Allah ablam yeni kuşaktan avrat olmaz.
kadınları. Ha.
Hiçbir şey olmaz.
Abla yemin ederim ki yeni kuşak kadın düşmanıyım.
Ben size diyeyim, bugün evlenirler.
Senin gibi kadınlar benim başımın üstünde yeri var ama yeni kuşak Z kuşağı kadını düşmanıyım.
Sağ ol. Hah. Şimdi yeni kuşağı alacağın ertesi gün ayrılacaklar.
Düşmanım abi.
Çok nazlılar.
Hatice
Ya yemek yapamıyorsun, yumurta kıramıyorsun. Kardeşim sen ne yapacaksın ya? Ne yapacaksın?
Hiçbir şey yaptıkları yok, anca dır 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 çene var.
Mustafa ne yapacak şimdi bir yeni kuşak kadını kardeşim?
Can abi şimdi yeni kuşak kadınını boş ver. Hatice teyzem güzel köyünden eli ayağı düzgün sarışın böyle. İki tane abla kardeş yapsın bize. Sen de dön.
Vallahi olur. Vallahi olur.
Yapmaya çalışırım.
Hatice teyze köyde.
Vallahi olur.
Yok
Var mı
Tombul mombul olmasın ama
vallahi
köylü abla?
Hatice teyze.
köyde değilim ki, ben Ankara'dayım.
Hatice teyze biz zayıf seviyoruz. Tombul mombul olmasın. Bizi tombul gördün. Sakın tombul.
Ama ayağımı falan yıkayacak ha eve geldiğimde. Öyle bir kadın bulabilir.
Ha, o da.
Ay.
Yıkayacak tabii. Biz yıkamadık mı? Biz de yıkadık.
Tabii.
Hatice teyzem şimdi bulamazsın, bulamazsın. Şimdi bulamazsın.
Hatice
Hı hı.
Geldiğimizde musakkan pilavı nasıl olur?
abla sen yıkadın mı Hatice abla beynin ayağını?
Şimdiki kızlar sushi yiyelim, onu yiyelim, buraya
Ha,
Ben var
gidelim, şuraya
makarnayı.
ya.
gidelim.
Sen kimsin lan, ne makarnayı yiyorsun lan?
Eve geldiğimizde pilavımız, musakkamız hazır olacak. Kardeşim abimin
Çorbam hazır olacak. Ben onu bunu bilmem.
Aynen öyle.
Akşam 9'da eve geldiğimde o karı benim mercimek çorbamı yapacak.
biraz sıkıntıları var bu aralar.
Aynen öyle vallahi. Yapmazsa atın kapıya.
Bu kadar basit lan.
Hareketlere bak.
Ha,
Azman Emre yalakalık yapma Z kuşağına iki tane karı düşüreceğim diye gerçekçi ol.
hareket mükemmel.
Gerçekten düşüremiyorum, düşüremiyorum.
Azman. Azman Emre seni.
Beceremiyormuş.
Satılık hesap eyvallah kardeşim. Ya bu ne oğlum, satılık hesaptan hediye atıyorsun ya.
Bak o muhabbet canımı sıktı abi. Biri konuşmayı attı ya cana, canım sıkıldı misal. Bak
<laughs> Artık hiçbir kadınla konuşamayacaksın. <laughs>
bugünden sonra galiba şu an bütün kızlara görüldü attım.
Hatice teyze Emre'nin de kısmeti kapandı. Emre'ye de böyle bir hatun bulursan köyden güzel olur.
Ya Hatice abla Emre'ye şey de bulabiliriz ha.
Vallahi ben köyde değilim kurban. Keşke köyde olsam.
Emre'ye şey de bulabiliriz.
Evlendirmedik de adam koymam.
Sağır dilsiz de olur Emre'ye. Sıkıntı yok. Emre'ye her türlü olur.
Hayda.
Tamam abi abla.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
Ya bize niye atan yok etme?
Oğlum.
Biz yeniliyor.
Abla öyle artık yani samimi olman lazım abla. Yani paraya odaklı yaşarsan hediye atmazlar abla burada sana. Samimi olacaksın abla.
Nasıl samimi olacağım?
Aynen abla aynen.
Kurban oldum.
Maalesef.
Ben eskiden gönderiyordum 3-5'ini de bize hediye atıyorlardı. O da yok, o da yok.
Ben onu artık atamıyorum abla. Ödemeler geldi. Deport diyeceğim Amerika'dan. Artık ödemem lazım bazı şeyleri. Abo bugün ayın kaç?
Hmm. Anam maşallah.
Kredi kartı ödemem var. Onu ödeyip geliyorum beyler. Çok önemli. Patlat.
Bak
Bana da atın abi. Hep 30K 30K.
Niye herkese görüldü atacağım diye.
bana da atın ya. Onunki 33K oldu.
Korkuyorum abi.
Emre abi senin anneyle aran bozuk bu aralar sanki.
Korkuyorum. Bu adamın diline düşmektense yemin ediyorum aylarca Tercih ederim. Bak bu adamın diline düşmekse.
Ya yayında o kadar teyze var. Pü, pü, ya ayıp değil mi ya? Bari teyze varken yapma Emre abi.
Çok sıkıldım dayı. 2
Kanka
Ona
aydır neler yaşıyorum.
patladık ya. 2 gün geç ödedik ya. Patladık, kredi notumuz düştü. Ev kredisi çıkmayacak Hatice abla ya.
Ya deseydin ben seni anlayacaktım abi.
vallahi yavrum ne ev alabiliyor?
Aa, bu arada Can şöyle söyleyeyim. Senin şu anki bu yaptığın muhabbette gerçekten çok güzel oldu. Hiç olmasa gerçek insanlar kendini belli etti. Arkadaşlar sizlik bir sıkıntı yok merak etmeyin.
Ne oluyor, sen kaç kişiyle konuşuyorsun şu an?
Evet.
Ya, yani sizlik bir sıkıntı yok merak etmeyin.
Kanka Emre'ni takip ettiği kızlara bugün ben bayağı bir bakacağım kanka. Seni takip edenlere de bakacağım.
Yapma oğlum öyle bir şey yapma manyak mısın?
Kanka yemin ederim. Hatice abla ne oluyor bir daha istek atıyorsun ya?
Ben attım değil mi? Ah, ah, ben işte öyle korkutup arıyorum.
Bu arada çok kişiyle konuşmuyorum. Yok öyle bir şey oğlum manyak mısın?
Yeter Hatice abla yeter yani ya Hatice abla yeter.
Ya.
Bu sefer dedim sanki bir tecik alak ya.
Ama salman lazım artık yani ben genç bir adamım, beni boğuyorsun Hatice abla.
Lan ne yapıyorum da ben seni boğuyorum.
Hatice abla.
Ben şurada şey yapıyorum. Yarış yapıyorum.
Hatice teyzenin tripleri çok güzel değil mi?
Tamam.
Ama ne yapıyorum ben sana?
Mikser Emre yalakalık yapma tamam mı? Mikserlik yapma. Tamam Hatice abla.
Sen var ya. Sen hayatımda gördüğüm en fena adamlardan bir tanesisin yemin ediyorum.
Görüşürüz. Yalakalık yapma, mikserlik yapma tamam. Azman.
Güzellik yapıyorsun.
Kim yalakalık yapıyor, mikserlik yapıyor?
Allah Allah yani senin gibi düşman vermesin. Vallahi vermesin.
Ya kardeşim sussana bir dakika. Efendim Hatice abla.
Kim yalakalık mikserlik yapıyor?
Hatice abla bir kız arkadaşımı alacağım. Ne olur beni rahat bırak Hatice abla ya.
Yok lan rahat bırakmıyorum. O hediyenin yarısı gelene size rahat yok.
Kanka ben yemin ederim ki bak.
Oo, Hatice teyze vallahi böyle yaparsan atmazlar. Kur'an çarpsın atmazlar. Tayfayı biliyorum ben.
Hatice abla ben seni engelliyorum, Münevver ablayı alacağım. Yemin ederim ki Mürüvvet ablayı.
Aa, aa,
Aman.
Ben şimdi Mürüvvet ablayı alıyorum.
Ah canım.
Ben beklemezdim bugün senin böyle davranışını.
Tamam hadi bekleme hadi hadi.
nasıl ya?
Ama bak engellersen seni istikramdan rahatsız ederim.
Oradan da engelleyeceğim. Oradan da engelleyeceğim.
Bari gül atın.
Engelleyemezsin.
Tamam Hatice abla var mısın?
Anneler engellenmez.
Takip edin arkadaşlar. Takip edin.
Anneler engellenmez.
Aynen.
Evet hadi görüşürüz.
Tamam Hatice abla bir şey diyor musun?
He?
Kendine iyi bak hadi çık hadi.
Hatice teyzenin bir...
Hatice teyze, Can abimi özlersen bana istek at ya. Bırak abimi sal ya.
Tamam tamam hadi görüşürüz.
Benim sosyal
Hadi Allah'a
Tamam.
Sağ ol Hatice
emanetsiniz.
Hadi bay bay hadi bay bay.
teyzem sağ ol.
Hadi bay bay.
Behçet eyvallah kardeşim sağ ol.
Oğlum adama düşük bütçeli Canbequit yazmayın lan Mustafa. Yazmayın oğlum öyle.
Harbi kardeş.
Aa, niye çıkmadınız la?
Sen çıkacaksın abla ya.
Dayı bu adam bu Hatice teyzenin bir ahını alırsan yandın.
Abi date,
Yemin ederim yandın.
Abi yoruluyorum ya Hatice ablayla PK atınca. Halı sahadan çıkmış gibiyim ya amına koyayım.
Vallahi.
Yoruyor beni abi.
abi date ne zaman geliyor ya? Date.
Ya kim?
Bir date gelir mi?
Ne date oğlum ne diyorsun ya?
İki tane sarışınla böyle bir ara yapalım onu ya.
E çıkayım kardeşim ben.
Hayır Emre abi. Estağfurullah. Emre abi doğru mu?
Emre azmanlık yapıyor zaten şu an.
Doğru mu?
Instagram'da azmanlığına devam ediyor. Azman.
Sen beni kıskanıyor musun Can bu arada?
Yok yok kıskanmak değil de azmanlık yapma kardeşim. Benim takipçilerime yazma kardeşim tamam mı?
Allah canımı alsın öyle bir şey yapmadım. Deli misin lan?
Yazma benim takipçilerime. Benim TikTok'tan buluyor.
Hakan abiye de yazma. Hakan Sürmeli'yi eve getirmişsin geçen gün.
Deli mi?
Öyle bir bilgi geldi.
Aa.
Bizim Hakan'a da yazdın değil mi sarışın?
Geçen akşam o sarışını eve almış abi bekçilerinden, rezidansın bekçisi bana özelden yazdı. Size ulaşamamış, sana ulaşamamış abi.
Baba şu isteği bir kapatsanıza ya. Kime geliyor bu istek ya?
Ya bak şimdi nerede kapanıyor abi bu ya?
Benim kapalı, benim kapalı, benim kapalı. Benim kapalı benim.
Ne oluyor abi?
Nereden kapatıyorum?
Mustafa.
Efendim.
Kapatsana kardeşim şu isteği.
Ya bir gün çok zorlayacaksın beni var ya, neler yapacağım bak.
Nereden kapanıyor?
Neler yapacağım bir gün de işte ne zaman.
Kanka hiçbir şey yapamazsın sen anca gel git yaparsın ama elinle.
Emre abi nereden kapanıyor şu istek?
Tamam.
Kardeşim bir istek attığı zaman kutucuğa tıkla.
Bunu almıştık değil mi? Ya Öykü Hanım pardon ya yanlışlıkla aldım.
30 bin jetonu kaptı gitti Ülke abla ya.
Ha, aldı zaten. 300 dolara aldı çekti gitti.
Allah 300 doları kaptı gitti.
Ne oluyor istek atıyorsun ya?
Harbi reddi.
Efendim?
Yanlışlıkla aldım yanlışlıkla çıkar mısın?
Tamam.
Tamam.
Arkada süpürge müpürge çalışıyor ya.
Aman koyayım. Bir yayına saygın olsun ya.
Ne kardeşim ya.
Bir yayına saygın olsun amına. Karılar, karı millet abi para peşinde işte bak. Tek derdi para şu an.
Aynen aynen. 30 bin jetonu gördü ya basıyor işte ya. Ben şarısı
Ha, yordu yordu. Delirdi kudurdu orada.
Böyle kendi çalkalandı. Bize de gül atsınlar amına.
Ha.
Arkadaşlar yayından sonra mesajlara cevap veririm, şu an değil.
Emre. Arkadaşlar tüm kadınlara sesleniyorum. Emre'nin bana ifşasını gönderene 100 dolar gönderiyorum, haberiniz olsun. Çok ciddiyim.
Tamam, yok bir ifşa yok. Eyvallah yok.
Kanka Emre'nin şu an konuştuğu Victoria's Secret'ten ben set alacağım. Kim eğer bana o ifşayı gönderirse o kıza set almazsam piçim. Söz veriyorum.
Hakan Sürmeli atar istersen abi ya.
Emre'nin bana konuştuğu kadınlardan bir tane sohbetten Emre'nin SS atın. Bana gönderin.
Nasıl ya?
Victoria's Secret'ten ben alacağım abi. Bir tane set alacağım.
Ama normal bir sohbet muhabbet.
Gecelik.
Abi çok can alıcı bir şey mi?
Yo yo normal sohbet muhabbet.
Hayır hayır. Şş, Gözde ne yap?
Kanka çok ciddiyim kanka şu an.
Gözde ne yapıyorsun?
Çok ciddiyim.
Gözde deli deli iş yapma.
Bu arada Hande'yi saldı.
Yapacağım kanka.
Hande'yi tersliyor abi.
Valla.
Başkasını buldu bu ya.
Çok can
Harbi
Söz
alıcı bir teklif
başkasını buldu.
veriyorum bu arada bak söz veriyorum.
diyor.
Söz veriyorum dayı. Eğer yapmazsam adam değilim. Çok ciddiyim.
Yemin ediyorum ben de alırım. Allah canımı alsın ben de alırım.
Kanka Emre ne vaat ediyorsa iki katı. Direkt.
Ben alırım, denersiniz. Fark etmez.
Yo bak hala azmanlık yapıyor. Eve çağırıyor. Ben öyle bir değil. Direkt adresini atacaksın göndereceğim. Çok temiz bir şekilde.
Şaka yaptım. Şaka yaptım bu arada.
Bu kadar basit.
Ya bu arada beraber
Bana ama